Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Reanimation Inc'te nasıl kurs, kurs sıfırı geçeceğinizi anlatacağım. Evet, kurs sıfır aslında en zor ama çalışmanız gereken e, en e, en büyük şey olmalı. Yani kurs sıfırı bilirseniz siz bu oyunu çözdünüz demektir. Evet, şimdi burada çıkarken anlatacağım. Evet, burada görüyorsunuz ki üç organ en önemlisi. Beyin, kalp ve akciğerler. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki derinde bayağı tuttu. Heh. Evet, şimdi size arteriyel fibrilasyonu anlatacağım. Şurada gördüğünüz minik çıkıntılar arteriyel fibrilasyon olduğunu belirtir. Bu da normal ritimdir. Bunu yaparsanız yapmanız gereken sadece amiodaron vermektir. Bir sonrakine geçelim. Şimdi de bir tur kalp krizine geleceğiz. Burada ventriküler fibrilasyon ve ventriküler takardiya en önemli ve en çok görülen e, vaka sayısı. Yani eğer biri size gelirse asistoldan gelme ihtimali daha düşüktür. Ven-, ventriküler takardiya uzun süre kaldığında ventriküler fibrilasyon döner. Evet, dönelim. Ventriküler fibrilasyon gördüğünüz gibi ritmik atışlar değildir. Ancak takardiya ritmiktir ve belirlenmesi daha kolay. Ventriküler fibrilasyon asistol üzerinde görülür. Çünkü incecik olsa bile asistol söylüyor. Evet, burada da asistol görüyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Ventriküler fibrilasyon ya da ventriküler takardiyada sadece şok vermeniz, ondan sonra kalp masajı yapmanız, hava verip adrenalin vereceksiniz. Bu sayede adam eski haline döner. Sinüs ritme dönene kadar bu döngüyü devam ettirin. Ama eğer çok az ritmik hareket gözüküyorsa ya da asistola girmişse aynı şeyi uygulayacaksınız ama adrenalin ile atropin de vereceksiniz. Evet, devam edelim. Bir de eğer doğru şokladığınızı görebiliyorsanız bu böyle olacaktır. Önce böyle gelecektir. Sonra bir anda yukarı çıkıp biraz düz gidip normal ritme dönecektir. Evet. Şimdi kan basıncıyla konuşalım. Kan basıncı normali yüz yirmiye seksendir. Eğer bu aşağıda veya yukarıda ise ona göre e, ilaç vereceksiniz. Şimdi Satürasyonu konuşalım. Kan satürasyonu normalde yüzde doksan beşin üzerindedir. Ancak eğer yüzde doksanın altına düşerse sorunlar görülmeye başlar. altmışın altına düşerse de bayılır. Aslında tam öyle olmuyor da beyin biraz geriye gidince bayılıyor. Evet, dönelim. Eğer altmış kırkı görebilirseniz bu çok sıkıntı olduğunu gösterir. Ama yirmi on görürseniz hiçbir organa gitmiyor demektir. Bu yüzden nefes alamaz ve, e, oksi-, e, oksijen satürasyonu bir anda düşer. Kardiya, e, daha doğrusu kalp krizinde altmış kırka düşer ilk önce, sonra yirmi on ve sonra sıfır olur. Arteriyel fibrilasyon konuştuk. Ventriküler fibrilasyon ve takardiya konuştuk. Asistol konuştuk. Kanama. Şimdi burada asıl konuşmamız gereken iki bölüm var. Bir, kanamanın asıl kendisi, bir de kanın vücuttaki bu oyunda ne yaptığı. Evet, şimdi kanamanın görevini anlatıyorum. Daha doğrusu nasıl bulacağımızı. Eğer adamın üstünde kan görebiliyorsak ve yan taraftaki kan şeyi düşüyorsa, yani kırmızı, ya da kan kaybedecek bir kaza geçirmişse ya da onun gibi bir şey olmuşsa kanama ile oluyor. Bunda yapma, yapmanız gereken şey kanamayı durdurmak, yani bandaj koymak, yani bölümünüzdeki neyse, bir de kan vermek. Ancak kan vermeye gri şey, e, sıfıra düşünce başlayın. O gri şey organlarda kalan kandır ve bu yüzden, e, aşağı indikçe diğer kırmızı yukarı çıkar. Ancak o sıfıra geldiğinde kan basıncı düşmeye başlar ve yine sıkıntılara düşersiniz. Evet. Şimdi size ilaçlarla konuşacağım. Bu son bölüm. Adrenalin. Sadece en başlarda çıkanlarla konuşacağım. Adrenalin. Yani epinefrin. C P R'da kullanılacak şey. Atropin. Asistol'da yani kalbin durmasında kullanılacak şey. Amiodaron, arteriyel fibrilasyon. Ketorol eğer bir eğer hastanızın ağrısı varsa bu uyuşturucu ona veriyorsunuz ve, e, artık acısı gidiyor. Evet. Bu asıl size başta verilenler. Ancak bir de sonra alabileceğiniz Şey yapalım. Magnezyum sülfat. Bu kan basıncını düşürür. Dopamin kan basıncını arttırır. Magnezyum sülfatın eksi etkisi çok yüksektir. Ancak dopamininkisi de çok azdır. Yani eğer magnezyum sülfat verirseniz iki bölümden de yirmi şey düşer. Dopamin verirseniz beş bile artmıyor. Biraz o sıkıntı. Neyse. Bu tutorialim de bitti. Bir sonraki tutorialımda görüşmek üzere. Birinci kursu anlatacağım. Hoşçakalın.